Bizler AK Parti'yi başka yönüyle de anlatırız hep. AK Parti millete ayar verenlerin değil, millet iradesine hürmet gösterenlerin partisi olmuştur hep. Vesayetin değil, özgürlüklerin ve vatanın bekası için çalışanların gönül birliğinin olduğu bir parti olmuştur. Bu sayede Cumhurbaşkanımızın da liderliğinde yirmi iki yılda ülkemizin, milletimizin önünde yeni ufuklar açılmıştır. İnşallah Türkiye'nin yeni yüzyılında da bu zamana kadar olanların çok çok daha ötesinde bu memlekete, yani sadece Kastamonu özelinde söylemiyorum, Türkiye'nin dört bir tarafında yeni hizmetlerimizi inşallah katlayarak devam ettireceğiz. Birçok konuda devrim niteliğinde işler yapıldı bu ülkede. Ama en önemlisi şuydu, artık devlet kendisine gidilen değil, vatandaşına giden bir hüviyete bürünmüştür. Bunun son derece önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. İnşallah bundan sonra da öyle olmaya devam edecek. Tabii milletiyle bütünleşmiş bir devletin kendi bulunduğu coğrafyada söz sahibi olması hem bu memleketin istiklali ve istikbali için önemliydi, hem de mazlum coğrafyadaki insanların haklarına dair söyleyecek bir sözünün olmasının da temelini atmıştı. Bugün dünyada şu yedi Ekim'den bu yana çoluk çocuk demeden neredeyse elli bine yakın insanın hayatına kasteden bir katiller şebekesinin karşısında bütün dünyada tek söz söyleyen ülke Türkiye Cumhuriyeti, tek söz söyleyen devlet adamı da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmuştur. Bunun ne anlama geldiğini hakikaten belki bulunduğumuz yerden çok anlama imkanımız olmuyor ama size şunu söyleyebilirim. Muhataplarımızla her konuştuğumuzda bunun kıymetini, bunun önemini bizlere ifade ediyorlar. Çünkü bir karşılığı var, bir anlamı var. Cumhurbaşkanımızın özellikle son dönemde ifade etmiş olduğu iç cepheyi kuvvetlendirme konusunun da çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Ülkemiz için böyle, yine AK Partimiz için de Cumhur İttifakı olarak el ele omuz omuza işte iç cephenin kuvvetlendirilmesi sağlanacak. Bütün unsurlarıyla ve bu ülkenin de istiklaline ve istikbaline kasteden herkesin karşısına bir yumruk gibi dimdik dikilmiş olacağız inşallah.
Değerli kardeşlerim, ben inanıyorum ki gönül verdiğimiz AK Parti'nin kutlu davasının önemine hepimiz haiziz, önemini hepimiz biliyoruz ve uğur, bu uğurda gayret göstermeye devam ediyoruz. Elbette ben de e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın yol arkadaşı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı olarak bu memlekete hizmet etme şerefine nail olmuş bir kardeşiniz olarak, bir hemşeriniz olarak hem Kastamonu'yu, Kastamonu'nun bütün ilçelerini hem de bu ülkede üretme adına, bu memlekete katkı verme adına kimler varsa, kimler çalışıyorsa onların yanında olacağım, olmaya da devam edeceğim. Herhalde bundan hiç kimsenin şüphesi olmayacaktır. Yapacak çok işimiz var hakikaten. Ben e, Mart seçimleri için buraya gelmiştim. E, burada da kıymetli başkanımızla beraber e, böyle bir kısa konuşma yapmıştık. Orada da çok sıcak bir karşılama olmuştu. Orada söylediğimi bir daha tekrar edeyim. Bizim işimiz millete hizmet etmek, gücümüz de siz kıymetli dava ve yol arkadaşlarımızın dualarıdır. Dualarınıza talibiz. Hep beraber omuz omuza verme konusundaki iradenin bizleri bir arada tutan en önemli çimento olduğunu da söylemek istiyorum. Tabii meyve veren ağaç taşlanır diye bir söz var biliyorsunuz. Biz millete hizmetle ilgili çalışırken, gayret sarf ederken türlü çeşit dezenformasyonlar olacak. Akla hayale gelmeyen iftiralar, çarpıtmalar, yalanlar olacak. Şimdiden söyleyeyim. Biz ne söylediysek yaparız. Bizim sözümüz senettir. Çünkü biz Sayın Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşlarıyız. Hem Kastamonu için hem de bütün Türkiye için bir kez daha söylüyorum. Bizim millete hizmetten başka hiçbir gayemiz ve amacımız yok, olamaz, olmayacaktır. Basit bir cümle olarak görmeyin. Türkiye'nin ikinci yüzyılını inşa etmek üzere bizler talibiz. AK Partililer olarak talibiz. Bu zamana kadar nasıl çalıştıysak, ne kadar çalıştıysak bunu iki katına, üç katına çıkartacağız inşallah hep beraber. Hep söylüyoruz, bundan bir buçuk sene önce bu ülkede asrın felaketi gerçekleşti. on bir tane şehir.
O gün ne söz verdiyse Sayın Cumhurbaşkanımız, bugün onların tek tek yapıldığını görüyoruz. Elbette arizi bir şeydir. Bugünlerde geçecek. Biz tekrar oraya harcamış olduğumuz bütün enerjimizi, kaynağımızı Türkiye'nin geri kalan bütün hizmetlerine ayırma ve harcama imkanı bulmuş olacağız. İşte o zaman bizim önümüzde hiç kimse duramayacak. Ben seçilecek yeni başkanımızı tebrik ediyorum. Ama evet, ekibini, ekibini tebrik ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Bakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın siz delegelere, seyircilere ve buradaki salondaki değerli hazırına hitapları